Fazla arkadaşı yok. Şimdi Hami'ye doğru. Hami sağ ayağıyla yerden sert vuruyor ve kalecimiz uzak bir kurtarıyor. Şut ve gol! Topu ağlara gönderiyor. Gol pozisyonu Şota vurmadı. Arkaya Abdullah. Şut ve gol! Abdullah sert vuruyor. Açıldı. Ceza sahasına. Kaleci boş pozisyon. Top ağlarda gol! Topu Aykut ağlara gönderiyor. Ve Fenerbahçe bu golle müthiş bir avantaj elde ediyor. Aykut topu ağlara gönderen yolcu.
Sıkma canını. Olur böyle şeyler.
Kendi sahamızda kaybettik ya.
Hayır oğlum. Kendi sahamızda kaybetmedik. Önce burada kaybettik. Sonra da burada.
Neden?
Çünkü kaybetmekten korktuk.
Korkmasak kazanır mıydık?
Yo, yine kaybedebilirdik. İnsan her durumda kaybedebilir. İnsan bir sürü sebepten kaybedebilir. Ama en kötüsü ne biliyor musun oğlum? Korkmak. Korktuğun için kaybetmek. Bir de bakmışsın. Ne olduğunu bile anlamadan korkmaya alışmışsın. Ondan sonra hep kaybedersin. Anlıyor musun ne demek istediğimi?
Pek değil.
Boş ver. Zamanla anlayacaksın.
Hı hı.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.